Eski duşakabinden kalma silikon. Burası silikon. Burası daha iyi belli oluyor. Bakalım çıkarabilecek miyim? Şimdi ilacımızı sürelim. Biraz beklesin. Ondan sonra geri kalan ufak tefek şeyler yüzeyden çıkarmaya çalışacağım. Yani şunlar silikon. Şu şekilde bastıra bastıra çıkarmaya çalışacağım. Bakalım olacak mı? Şimdi ince işçilik devreye giriyor. İnce işçilik bu. İlacını sürdük. Geri kalan silikonları şu aralardan çıkarmak. Sonra tekrar bir ilaç vuracağım. Şuralarda su lekeleri var. Onları çıkarmak için. Ama burada silikon kalmayacak gibi gözüküyor. Şu anki durum öyle gözüküyor. Komple çıkacak. Bakacağız.
Düz bir fayans olmadığı için bu da aralarda kalacaktır. Onu da başka bir ürünle temizliğini yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Sanki burada öyle bir silikon olmamış gibi görüntü olacak. Şu anki görüntü o. Yani çıkacak. Bak yine silikon var burada. Şöyle kazıyorum. Artık yok. Yani ince işçilik bu. Tek tek buraları temizlemek. Ne oluyor? Silikon gitmiş oluyor. Komple gidecek yani buradan silikon. Yani sanki daha önce buraya hiçbir şey yapılmamış gibi bir görüntü olacak. Bu ürün yapışkan şeyleri çıkarma özelliği var. Yani en etkili ürün bu. Ama kazıyıcı olmadan da bu iş olmuyor. Yani tek başına bir işe yaramaz ürün. İlla ki böyle bir kazıyıcı olması lazım.
Yani düz bir fayans olmuş olsaydı yani bu kadar uğraşılmaz. Benim bu kadar uğraşmamın sebebi şu araların çıkıntılı, girintili çıkıntılı olması. Yani bu fayans düz olmuş olsaydı bu kadar uğraşılmazdı. Şu aralar işte uğraştırıyor. Ama güzel oluyor. Vallahi billahi. Bunlar su lekeleri var. Onları da çıkartıyor ama çok etkili değil. Su lekelerine. Ama başka bir şey kullanacağım. Buradan şu vidanın olduğu yerler, şu kısım silikon vardı. Şu an bir şey kalmadı. Şöyle şu kısım kaldı. Yani yavaş yavaş ilerliyoruz.
Silikon bitti. Şimdi yüzeye bu ilaçtan sıkacağım. Biraz da bu ilaç beklesin. Aralarda şeyler kalmıştı, su lekeler kalmıştı. Onları çıkarmak için. Ondan sonra pürüzsüz bir yüzey olmuş olacak. Şu an zaten hiçbir şey kalmadı. Şu kısım da silikon vardı. Koyu renk olduğu için burada daha çok belli oluyor. Hem su lekeleri hem silikon. O yüzden ilk başta buradan başlayayım dedim. Hem belli oluyor. Burada hiç şurada belli bile olmuyor. Şu alt kısımlar kaldı. Şurası kaldı. Şöyle devam edeceğim. Şurası bitti. Öyle devam edeceğim. Alt kısmın bitti. Şurası var. Bakın silikon burada belli bile olmuyor. Yakınlaştırdım yine belli olmuyor. Yani buradaki silikon çıktı. Yani şu aralarda var silikon. Evet, şimdi gözüktü bak şurada. Şuralarda silikon var. Bakın burada zorlanıyorum çünkü belli olmuyor. Bu da işimi zorlaştırıyor. Yapıldı mı yapılmadı mı hiç belli olmuyor. Ama var, şunda var işte.
Şu alt kısımlarda silikon sıkmıştım ben. Burada kabin vardı. Şuralarda hala ufak ufak silikonlar duruyor. Gözüküyor şöyle. Hala duruyor yani. Hala kazıyorum. Böyle işçilik yapıyoruz yani. İnce işçilik bu. Bu şekilde kazıma yapıyoruz ki oradaki silikon çıksın diye uğraşıyoruz. Kazıma fayansı çizmiyor mu diye sorarsanız çizmiyor. İnce bir jilet var ucunda. Cam jileti. Genelde biz camlarda kullanıyoruz bu jileti. Camlardaki silikonlar, bantları çıkarmak için kullanıyoruz. Camdaki silikonu çıkaran buradaki silikonu da çıkarır. Bunlar derzler. Onları çıkarırım da şunlar işte. İş bunlarda. Şöyle şu aralarda kalıyor, uçlarda kalıyor. Şöyle şuralarda kalıyor, çıkması zor oluyor. Yani daha önce de belirttim, düz bir fayans olmuş olsaydı bu iş daha da kolay olurdu. Şurası kaldı ya. Şu bölüm kaldı yani. Şurada da yine şeyler duruyor. Silikonlar duruyor. Çok az bir şey kaldı yani. O da çok belli bile olmuyor. Ama çıkaracağım yani. Çünkü burası su gördükçe burada belli edecek kendini daha sonra. Şurası çizik. Darbe almış. <clears throat> Bir şey kalmadı yani. Şöyle bir bölüm kaldı. Onu bile parlattım yani. Buradaki bantlar buradaki silikonlar da çıktı.
Özellikle derz atıldıktan sonra biliyor musunuz? Kusma. Biz buna kusma diyoruz. Bunu biz 3 aşamada temizlik yapıyoruz. Böyle banyo, inşaat sonrası, tadilat sonrası banyo temizliğinde 3 aşama yapıyoruz. Önce telleme yapıyoruz. Tek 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 her yeri, her fayansı telliyoruz. Ondan sonra deterjanlı suyla güzelce yıkıyoruz. Ondan sonra durulama suyla güzelce yıkıyoruz. Ondan sonra da kurulama. Ya bu işlem zaman alıyor. Ondan sonra kusma musma olmaz. Eğer bu işlemler yapılmazsa bu şekilde kusar. Aradaki farkı gözüküyor. Burası daha canlı duruyor. Parlak. Aslında parlak bir fayans. Üzerinden kuru bez, durulama, kuru bez geçirmediği zaman da bu şekilde sanki kusacakmışım gibi görüntü var. Ama temizlendiği zaman da bu şekilde parlıyor. Şimdi iki tarafını da sildim. Durulamasını, kurulamasını yaptım. Nasıl parlıyor? Temizlendiği zaman da, yani kuruduğu zaman da temizlik bittikten sonra kusma, hiçbir şey olmayacaktır. Su lekeleri de gitti. Burada çok su lekeleri vardı fayansta. Telliye, kazıya, kazıya çıkardım. Alt kısmı mat gibi duruyor. Ne? Mat canlı. Sadece şu alanın temizliği. Dün 2 saat, yani 3 saat çalışmışımdır. Bugün de bir 2 saat çalıştım. Toplamda 5 saatlik bir çalışma sonucu şu alanın temizliği bitti. Böyle bir yani tadilat sonrası temizlik değil de inşaat sonrası temizlik 5 saat sürüyor. Tadilat inşaat sonrası silikon çıkacaksa bu da bir günü buluyor banyonun temizliği.